Sportif Terapi'den herkese merhaba. Bugün yine Boğaz manzarası eşliğinde Fahri Hocam'la beraber harika bir programa başlayacağız.
Evet.
Bugünkü konumuz çok özel bir konu ve aynı zamanda herkesin üşendiği bir konu.
Evet.
<laughs> Doğru mudur hocam?
Kesinlikle doğru.
<laughs> Maalesef yürüyüşe hepimiz çok üşeniyoruz.
Evet.
Yapacağız diyoruz, sürekli planlıyoruz ve atlatıyoruz. Neden? <laughs>
Neden? <chuckles> Eee, aynı motivasyonu sağlayamıyoruz herhâlde. Her gün, eee, uyandığımızda mesela aynı şekilde kalkmıyoruz. O yüzden bence üşeniyoruz yürümeye.
Yürüyüşü doğru şekilde yapabilmek çok önemli.
Evet.
Biz bugün biraz bundan bahsedeceğiz. Hocamızın çok önemli bilgileri var. Doğru yürüyüş nasıl başlar diyorum.
Evet, doğru yürüyüş aslında, eee, doğru bir uykuyla başlar. Eee, erken yatıp erken kalktığımızda güne çok daha iyi başlayıp yürüyüşle başlatabiliriz.
Benim en güzel yaptığım şey <laughs> erken kalkmak. <laughs> Hocam çok erkenci her zamanki gibi. <laughs>
Evet. Ya, şöyle, eee, günü yakalamış oluyorsunuz aslında.
Evet.
Sabah mesela altı altı buçukta kalkıp, eee, ki bu aralar hava çok erken aydınlanıyor. Eee, erken başladığımızda güne saat sekizde mesela yürüyüşümüzü bitirip duşumuzu almış, kahvaltımı yapmış olarak ben başlayabiliyorum güne aslında.
Güne, evet, siz şanslısınız.
Evet.
Çünkü erken yatabiliyorsunuz.
Evet.
Erken yatmayı sevmeyenler de var şu an bizi izleyenler gibi.
Doğru.
<laughs>
Bu da aslında yürüyüş sayesinde oluyor. Mesela iki üç gün üst üste düzenli yürüyüş yaptığımızda, eee, erken yatmaya başlıyoruz ve bütün günümüz düzene girmiş oluyor.
Evet. Evet. Sabah yürüyüşlerine özellikle doktorlar da çok önem veriyor.
Evet.
Bunun nedeni nedir? Sabah açık havada yürüyüş, değil mi?
Evet, birincisi açık havada yürüdüğümüzde daha bol oksijen almış oluyoruz ve bunun yağ yakımı üzerinde çok büyük etkileri var. İkincisi de, eee, metabolizmamızı hızlandırarak güne başlamış oluyoruz.
Evet. Metabolizmayı hızlandırmak bu anlamda çok önemli.
Evet.
Sabah yapılan spor da önemli, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani sadece yürüyüş değil.
Evet, yani o an için belirli bir kalori yakmış oluyorsunuz fakat tüm gün içinde metabolizmamızın daha hızlı olmasını sağlıyor.
Evet. Peki düzenli yürüyüşün metabolizmamıza faydası nedir?
Dediğim gibi biraz önce öncelikle yağ yakımı gerçekleşmiş oluyor.
Evet.
Eee, tansiyon, kolesterol bunların da yine düşüşünü ve dengesini sağlamış oluyor diyebiliriz.
Yeme düzenimiz de sanıyorum daha farklılaşıyor, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani güzel bir kahvaltıyla başlayıp güne belki aralıkları daha sağlıklı koymak.
Evet. Evet, yani geç kalktığımızda mesela kahvaltıyı atlamış olabiliriz ama erken kalkıp yürüyüşle başlarsak ondan sonrasında beslenmemiz de düzene girebilir.
Ee, evet. Evet. Nasıl yürümeliyiz diye soralım. Yani burada ayakkabı faktörü önemli midir?
Evet.
Giydiğimiz kıyafetler önemli midir? Kendimizi nasıl hissettiğimiz önemli midir?
Tabii ki. Öncelikle, eee, kıyafet seçimi çok önemli. Kendimizi rahat edebileceğimiz kıyafetlerle çıkmamız gerekiyor. Ayakkabı seçimi de aynı şekilde, eee, daha yüksek, eee, tabanı olan bir ayakkabı giydiğimizde çok daha rahat yürüyebiliriz. Yani düz tabanlı ayakkabılarda çok fazla rahat edemeyebiliriz.
Evet, ama mutlaka bir spor ayakkabı olması gerek değil mi?
E, tabii ki.
Evet.
E, işe yürüyerek gidenler, duraklardan iş yerlerine yürüyen insanlar için de o zaman belki çantalarına bir spor ayakkabı atmayı önerebiliriz.
Olabilir. Olabilir.
Değil mi? Bu çok daha kolaylaştırır bazı şeyleri.
Kesinlikle.
Evet. Peki nefes alımı da çok önemli bir konu. Nefesle ilgili neler söyleyebiliriz bizi izleyenlere?
Yani yürüyüşte düzenli zaten nefes alıp vermemiz gerekiyor. Ee, kısa mesafe koşucularında mesela böyle örnek verebilirim.
Evet.
Ee, çok fazla nefes almaları gerekmiyor.
Hı hı.
Fakat, e, uzun tempolu yürüyüşlerde düzenli nefes alıp verirsek nefesimizi düzenlemiş oluyoruz aslında.
Evet.
Bunun, e, beyin sağlığı üzerinde de çok büyük etkileri var. E, sadece fiziksel olarak bakmamak gerekiyor. Psikolojik olarak da yürüyüşün çok güzel etkileri görebiliriz.
Evet. Şimdiki sorumu <laughs> hanımlar, beyler, kilolu olanlar kesinlikle kaçırmasın.
Evet.
Neden? Çünkü yürüyüşün kilo kaybı üzerinde çok önemli bir etkisi varmış.
Doğru.
Hemen hocamıza soralım, ne tür bir etkisi var?
Şöyle anlatacağım. E, kalori kaybı kesinlikle ortaya çıkıyor. E, fakat yürüyüşte nabız aralığı da çok önemli. Neden hep yürüyüş söylüyoruz? E, koştuğumuzda nabzımız belli bir sayının üzerine çıktığında daha çok kondisyon için bir antrenman yapmış oluyoruz aslında. Fakat hızlı tempolu yürüyüşlerde nabız aralığımızı belli bir noktada ayarladığımızda yağ yakımı daha çok meydana geliyor.
Evet.
O yüzden yürüyüş çok daha önemli.
Bunu kişinin yaşına ve kilosuna göre mi ayarlaması gerek?
Ya kişinin yaşına göre ayarlaması tabii ki doğru. Ee, dediğim gibi nabız aralığı ile ilgili olduğu için bir önceki programlarda bahsetmiştik. Hani maksimum nabız aralığı ve sonrasındaki yüzde elli beş yüzde altmış beş arasında olması gerekiyor diye.
Evet. Evet.
Tabii ki yaşa göre maksimum nabzı ayarlayıp ondan sonra yürüyüş nabzımızı belirlemiş olmamız gerekiyor.
Evet. Evet. E, açık hava özellikle tavsiye edilen bir şey ama e, biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Evet.
Tabii ki e, çok uzun aylar daha güneşi gören e, bir sürü ilimiz var.
Evet.
Onlar çok şanslılar.
Tabii ki. Doğru.
Ama maalesef biz dört beş ay kadar <laughs> böyle bir yürüyüş imkanımız oluyor.
Evet.
Onda da çok sıcaklara denk geliyoruz.
Evet.
E, açık havada yapamıyorsak biz yürüyüşü eğer, evde bir koşu bandı koyabilir miyiz?
Olabilir. Yani kapalı ortamlarda da tabii ki yürüyüş yapabilir. Ee, bunun omurga ve diz sağlığı üzerine etkileri olabiliyor. Çünkü, e, her koşu bandında çok iyi bir süspansiyon sistemi olmuş, yani olmamış olabilir.
Evet.
E, o yüzden dizimizde, evet, dizimizde zararlı olabilir.
Bu zararlı mı? Aa.
Aslında havayı hiç düşünmeden, hani soğuk havada da ona göre giyinip çıkmış olmamız gerekiyor.
Evet, evet. Bunun ruhsal sağlığımıza da önemi <laughs> evet, çok büyük, ikisinin birden.
Ruhsal sağlığı üzerinden önemi çok yüksek. Evet. Yani ben yürüyüşün, e, terapik gücüne de inanıyorum. E, kesinlikle, e, terapi olarak görüp bu şekilde hareket etmemiz lazım.
Evet, bunu zaten e, sportif terapide de anlatmıştınız kitabınızda.
Evet, evet.
E, yürüyüşün önemi e, son derece güzel, açıklayıcı bir şekilde yazıyor.
Evet. Doğru.
E, bu kitabı almayanlara da tabii ki hemen tavsiye edelim. <laughs>
Doğru.
Evet, şimdi bugünkü konumuz yürüyüş ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Sizler ve bizler acaba geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdik? Sporlu mu geçirdik? Sporsuz mu?
Sorsuz geçti.
Az mı? Çok mu? Hiç mi?
Evet.
<laughs> Siz nasıl geçirdiniz?
Ya benim geçen haftam e, egzersiz açısından gayet iyi geçti. Hani yürüyüş de yaptım, yüzdüm, e, pilates de yaptım.
Harika.
Geçen haftam iyi geçti. Aslında bunu her hafta sorgulamak lazım.
Evet, bunu bir soralım.
Aynanın karşısına, aynanın karşısına geçip bir bakıp neye ihtiyacımız olduğunu belirlememiz gerekiyor.
Evet, doğru. Ben bu konuda sadece yüzmeyle sınıfta kaldım.
<laughs> Süper.
<laughs> Birkaç günlüğüne şehir dışına gitmiştim. Dolayısıyla yüzme imkanım oldu. Ama e, pilatesten eksik kaldım tabii.
Ama yüzme de gerçekten iyi bir aktivite.
<laughs> Evet, evet. E, işin ilginç tarafı, e, ben yüzerken benimle yüzenler sıkılıyor. Nedenini söylemek <laughs> istiyorum. Çünkü e, suyun içinde de çok fazla pilates hareketi yapıyorum. Bu bende sanırım bir alışkanlık <laughs> haline geldi.
Olabilir.
E, sırt, bel kaslarım inanılmaz rahatlıyor, bacaklarım gevşiyor, esnemeler çok iyi geliyor. E, dolayısıyla yüzmenin bir bölümü aslında pilates egzersizine dönüşüyor.
Aktivite. Güzel.
<laughs> Ve bundan çok da memnunum. Benim yaptığımı gören arkadaşlarım da bunu öğrenmeye çalışıp benimle devam ediyorlar. Ee, işte biz böyle spor dolu bir dört gün geçirdik diyebiliriz.
Harika.
Evet. Ama e, tabii ki e, rutinde yaptığımız sporu da bırakmamalıyız.
Evet, doğru.
Doğru mu?
Yine yürüyüşe dönecek olursak aslında e, bazen sabah kalktığımızda kendimizi iyi hissetmeyebiliyoruz.
Evet.
O anlarda dahi yani yüzümüzü yıkamadan bile dışarı çıktığımızda e, dönüşte kendimizi tamamen mutlu hissetmiş halde dönebiliriz. Dediğim gibi havanın ne olduğunu önemsemeden kendimizi bir şekilde dışarıya atıp geri döndüğümüzde kendimizi daha fazla mutlu hissedeceğiz.
Evet. Ee, bunun nedeni ne bilmiyorum ama ben de yürümeye üşenenlerdenim.
Evet.
Özellikle bahar aylarında çok hevesleniyorum.
Evet.
Bir süre yürüyorum. Sonra havalar ısınmaya başlayınca çok zor geliyor. Soğumaya başlayınca daha çok zor <laughs> geliyor. Halbuki e, yaptığınız sporu bir şekilde yürümeyle desteklediğinizde daha hızlı sonuç alıyorsunuz.
Evet.
Bunu sizden öğrendim. <laughs>
Daha basit bir şekilde anlatacağım. En çok gelen soru şu oluyor bana. Hocam her şey okey ama şu alt tarafı götüremiyoruz. Alt tarafı eritemiyoruz.
Karın kasları.
Karın kaslarının alt tarafı.
Hmm.
Bu noktayı nasıl...
Alt tarafını. Göbek yani. <laughs> Ne diyelim?
Göbek demeyelim. Alt karın kaslarımızın olduğu nokta.
<laughs> Peki.
Burayı bir şekilde atamıyoruz. Ben de herkese diyorum ki mutlaka dışarı çıkıp yürüyün.
Evet.
E, bunu çok az kişi yapıyor.
Evet.
E, bunu yaptığımızda aslında doğru sonuçları alacağız ve daha fazla devam edeceğiz.
Neden bu kadar etkili yürüyüş karın bölgesi için?
Yine daha önceki programda söylemiştim. Gün içinde en az hareket eden bölgemiz karnımızın alt tarafı.
Evet.
E, belli bir kaloriyi harcayabiliriz spor esnasında veya günlük aktivitelerimiz esnasında. Fakat hep diyoruz ya mesela on bin adım atmamız gerekiyor. Gün içinde belki üç bin dört bin adım atıyoruz. Bir saatlik yürüyüşte de aşağı yukarı altı bin adım falan atıyoruz. Bu on bin adıma tamamladığımızda gerekli kaloriyi sağlamış oluyoruz dışarıya atmak için. Ve yediklerimiz de tamamen dengelenebiliyor.
Evet. Evet. Peki yürüyüş için, eee, dışarıda sabah yapamadıysak, gün içinde yemeklerden sonra mı tavsiye edersiniz?
Evet.
Özellikle akşam aldığımız kalori çok yoğun oluyor. Bizler Türkler çok akşam yemeklerini seviyoruz.
Evet. Evet.
Onu sormak istiyorum. Eee, bu aldığımız kaloriyi yakmak açısından akşam yürüyüşleri de faydalı olabilir mi?
Faydalı olabilir. Aslında yürüyüşün bir saati yok. Tabii ki sabah yaparsak çok daha iyi.
Evet. Evet.
Fakat hiç vakit bulamıyorsak tabii ki akşam dışarı çıkıp yürümek de çok iyi.
Evet. Şimdi böyle sıcaklar bastırmışken sanıyorum <chuckles> akşam saatleri çok daha keyifli oluyor bir yerlere gidip gelmek.
Evet. Geçenlerde, e, bir yerde okudum. Yeni bir trend çıkmış yürüyüşle ilgili.
Nedir?
altı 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 diye.
Hımm.
Ya sabah altı ya akşam altı altmış dakika olarak nitelendirmişler. Yeni trend altı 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 yürüyüşleri olmuş.
Ha. Evet, güzelmiş, güzelmiş. altmış dakikayı yapabilirsek şahane zaten. Evet. <chuckles> Bu kadar faydalı olan yürüyüş sporunu yapmaya üşenenler şu an bizi izliyorlar.
Evet. Evet.
<chuckles> Bir de benim. <chuckles> Ama bunun için aslında son derece güzel aktiviteler yapılıyor.
Doğru.
Sizin de zaman zaman yaptığınız aktiviteler var. Bir takım gruplar, yürüyüşler yapıyorlar.
Evet.
Çok keyifliler görüyorum hafta sonları özellikle.
Evet.
Ee, siz ne tür aktiviteler yaptınız, yapacaksınız, neler vaat ediyorsunuz bize?
Ya aslında daha önce çok aktiviteler yaptık grup halinde.
Evet.
Ee, şimdi görüyorum, e, çok da fazla trend oldu. Yeni yürüyüş grupları ve trekking grupları var. Ee, Avrupa yakasında daha çok görüyorum bunları. Yine hani İstanbul'dan bahsediyoruz tabii ki.
Evet.
Bostancı tarafında da var ama Boğaz kısmında yok. Ee, yürüyüş yapmak isteyenler aslında yorumlara yazabilirler. Ee, bu şekilde bir yeni bir ekip kurabiliriz Boğaz hattında.
Çok da keyifli olur.
Ee, ben her sabah altıda ayaktayım. yedide yeniden bir yürüyüş grubuyla, e, insanları desteklemek isterim.
Ah, harika bir haber bu. O zaman yürüyüş yapmak isteyenler bize yorumlardan ulaşsınlar.
Evet.
Ee, özellikle Boğaz bölgesinde çok keyifli oluyor.
Evet.
Sabah erken saatlerde. Ben her ne kadar akşamları <laughs> katılabilecek olsam da yok hayır, deneyeceğim mutlaka.
Bekleriz. Evet.
Sabah sizinle o gruplarla yürümeyi deneyeceğim.
Evet.
İnşallah keyifli bir program yapar. Buna da dahil oluruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu özverili duruş için.
Rica ederim. Yani böylelikle yeni bir aktivite başlatmış oluruz aslında.
<laughs> Evet, evet, harika olur. Sportif Terapi'nin bugünlük de sonuna geldik. Ben Mine Saraçoğlu ve
Ben Fahri Çokgül.
sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluluk duyduk. Umuyoruz haftaya yeni bir konuyla sizlerle yeniden buluşacağız. Aklınıza gelen tüm soruların cevaplarını bu programda bulabilirsiniz. Sorularınızı programımızın altına yazmayı unutmayın ki biz de bunların cevaplarını buradan verebilelim.
Evet. Evet.
<laughs>